Merhaba, ben Talya Çelebi. Diziler nokta com'dan gelen sorularınızı yanıtlamak için buradayım.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizlere Kanal yedi ekranlarının yeni dizisi Gelin dizisi kamera arkası görüntüleriyle geldik. Gelin dizisi kamera arkasından gelen yepyeni görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Gelin dizisi muhteşem bölümleriyle herkesi ekranlara kilitlemeyi başardı. Muhteşem oyuncularıyla herkesin kalbinde taht kurdu. Arkadaşlar, Gelin dizisini izliyorsanızsa kanalımızı takipte kalın. Gelin dizisinin yeni bölümleri, kamera arkası görüntüleri, fragmanından gelen yeni fotoğrafları sizler için derleyip kanalımızda paylaşıyoruz. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.